Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel oyunlar oynayacağız. Hadi başlayalım. Ya çok kötüydü.
<laughs>
Herkese merhabalar arkadaşlar. A S M R yaparak girmek istedim ama ben yapmayacağım çünkü çok kötü. Hemen.
Kulak ne yapıyorsun bakayım sen?
Ya hayır saçmalama, yapma şöyle dış ses ya.
Tavşan mı oldun? <laughs>
Arkadaşlar kırmızı halılara yakışır bir yürüyüş yapıyorum.
Aa, kırmızı halı.
Kırmızı halı. Bak şimdi bu benim, tamam mı?
Tamam. Aa, büyüyor mu halı?
Kıvıra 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 kıvıra. Halımız çok büyüyecek.
Oo.
Bak şimdi nasıl kıvıra kıvıra gidiyorum dış ses.
Oo.
Kıvıra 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 kıvıra.
Şöyle zikzak yapsana. Zikzak. O. O.
Uuu. Enerjim arkadaşlar yine bugün çok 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 yükseğim ve şu anda kırmızı halılardan süzüle süzüle.
Oo. Çok iyisin.
Bak yanlarda fotoğraflarım var, görüyor musun? Ya ben ünlüyüm dış ses.
Aa! Kırmızı halılarda.
Tabii. Ah, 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 ya.
Aa!
Senin yüzünden öldüm ama bu sefer ooo, oo, kesiyor ama ben bu sefer başaracağım bak.
Aa! Aa, kesiyor halını. Aa!
Kesile kesile de gitse ne yapacağım biliyor musun halıları?
Ah, bakayım.
Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı, yedi mi, sekiz mi, dokuz mu, on mu, on bir mi, on iki mi?
Sen, sen, sen olayım. Ah, ah, aa!
İşte bu ben.
Like atın.
<laughs> Şimdiki oyunumuzda da blop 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 oynayalım mı dış ses?
Oynayalım hadi.
Hemen bak, bunlar slime canavarları, tamam mı?
Bu arada ben golf topumu aldım.
Blop blop, tamam, alma alma, insansız alma.
Aa, slime canı.
Oo, ayaklarım kesildi, inanamıyorum.
Aa, ayakları kesildi. Aa, kafan gitti.
<laughs> Çok kötü arkadaşlar. Blop blop blop.
Aa, aa, aa.
Oo tamam, kurtardım. Ne yapıyoruz biz?
Çok iyi. Allah.
Oo, oo.
Oo.
Eğle eğle.
Emekli.
Emekle emekle gittim ama bu oyunun adı blop blop, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Ne diyoruz?
Ne ne blok blok.
Blop blop yum yum yum. Evsam diyor.
<laughs>
Çok iyiyiz bak. Çok iyi gittim. Finale geliyorum, hızlandım bak.
Aa, ne yapacaksın?
Oh, bir şey söyleyeceğim.
Aa, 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 aa.
Slime'a dönüştüm şu anda. Slime canavarından slime'a dönüştüm. Hızlanıyorum. Gidiyorum. Hadi.
Çiğ köfte gibi yapış oraya.
Ha, çiğ köfte gibi yapışıyorum.
Yapış.
Yapıştım mı?
Oo.
Wow. Bu oyunda da piksel pikseliz. Çok güzel değil mi?
Aa, piksel piksel mi?
Piksel piksel. Bak şimdi.
Aynı Minecraft.
Şimdi aynı Minecraft.
Oyna.
Bak şimdi oynuyorum.
Aa.
Yıldızları kapıyorum. Yıldızlar kapıldı.
Tamam.
Şimdi hop gittim. Ay piksel piksel kaptım gittim. Oh tamam kaptım.
Aa.
Buraya geldim kaptım.
Aa, çok iyi.
Yıldızları kapıyorum ve ilerliyorum. Bak şimdi piksellerimi dağıtmamam gerekiyor. Ve işte finalde miyim?
Oo.
Dur bakayım ne oluyor şimdi? Final geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Tamam gitti.
Final.
Ne oldu ben anlayamadım ya.
Final. Ben de anlamadım. Final buymuş arkadaşlar. Piksel'den hiçbir şey anlamadık arkadaşlar ama bu oyunu çok güzel anlatıyor.
<laughs>
Şimdi takas oynuyoruz. Arkadaşlarımızla takas edeceğiz eşyalarımızı.
Aa, eşya değiştireceğiz.
O bak şimdi. Evet, o bize bir popit verdi. Görüyorsun değil mi sen?
Aa, Popit çok severim.
Ben de ona ne vereyim biliyor musun? Bir tane daha popit vereyim.
Aa, e, kötü bir takas oldu.
Tamam mı? O, o bana dur unicorn verdi. Ben de ona bir unicorn vereyim.
Aa, hayır Dila.
Güzel bir şey bekliyor. Arttır diyor.
Biz kötü bir şey verelim. O kötü.
Arttır diyor. Dur bir dakika.
Hayır, biz kötü bir şey verelim.
Ha bir tane verdim. Dur bekle bekle.
Hayır, hayır.
Arttır diyor. Sen arttır.
Sen, sen arttır.
Sen arttır. Dur.
Arttır.
Want more.
Heh.
Want more. Sen arttır. Ben niye arttır?
Mor. <laughs> Daha fazla.
Oo bir, bir popit daha verdi. Dur. Bir tane bir tane kaykay vereceğim ona.
Versin versin, bir tane daha versin.
Dur bakayım. Dur dur dur. Arttır diyor.
Dila, kötü bir takas yapıyorsun.
Dış ses dur. Bak iPhone falan var. iPhone, iPod onlar. Want more, want more.
Heh, versin.
Ver biraz daha ver. Aa, bu ne be?
O versin. O versin.
Ver. Want more, want more. Ver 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 ver.
<laughs> O bir versin, bir daha versin.
Ver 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 ver. Bu ne veriyor ya? Bu ne veriyor be? Ver ver want more, want more, ver ver ver.
Bir daha.
Aa, popitler güzel oldu.
Aha, bir popit daha verdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir tane daha versin. Bir tane daha versin.
Ver, versin mi? Ver bir tane daha.
Versin.
Ver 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 ver. Hadi.
<laughs> Aa!
Oo, şey geldi, gördün mü?
Stres çarkı verdi.
<laughs> Evet, Dur bir tane bize ee, şey verelim ona.
Kabul edelim, kabul edelim.
Popit verelim. <laughs> Ay popit.
Aa, diyor, ver ver diyor.
Arttır diyor, arttır. Sen arttır ya. Bak bak sen ver, sen ver, sen ver, sen ver.
<laughs> Sen ver, sen ver.
Oo, bir popit daha verdi.
Tamam, yapalım.
Yapalım mı? Tamam.
Evet.
Ben kabul ediyorum. Var mı diyorum, hadi.
Aa, o daha fazla istiyor.
Arttır diyor. <laughs> Arttır diyor, arttır.
<laughs>
Arkadaşlar bir popit daha veririm, daha da bir şey vermem. Aa, arttır diyor.
Oo.
Sen arttır ya, ben arttırmam. Aa, kabul edemiyor.
Aa, istemiyorum diyor.
Kabul ettik ya.
Ah be.
Bu takasta aklı başında yapacağım da ses.
<laughs> Tamam.
Oo bir dakika, hemen kulaklık vermiş.
Ne verdi?
Ay bu. Bir dakika, ben ona ne vereceğim?
Aa!
Bir dakika, popit vereceğim.
iPad vermiş.
Hadi. Oo arttır diyor, arttır diyor.
Daha fazla verecek.
Ben bunu kabul edeyim mi? Ben bunu kabul edeyim. Bir popiti kabul et.
Kabul et, kabul et.
Kabul ettim. Hadi. Aa bir dakika, niye böyle bir şey?
Aa, Popit verdi. Kabul et.
Hadi kabul ettim, kabul ettim hadi.
Aa!
Aa bir dakika.
O takas yaptı.
Kabul oldu. Bir popite karşılık bir popit ve kulaklık aldık. Güzel bir takasın ardından emoji oyunu oynuyoruz.
<laughs> Aa, tamam.
Hazır mısın? Bak şimdi gösterilen emojileri basmamız gerekiyor.
Tamam, söylüyorum.
Basarsak geçebiliyoruz. Tamam.
Kalpli kalp yüz, gülen yüz.
Göz kalpi başladım.
Tamam, ağlayan.
Ağlayan, gülerken ağlayan. Şimdi bir dakika.
Aa, tamam.
Söyleyeceksin bana, tamam mı? Ne geldi?
Aa, fırladı.
Ne geldi?
iki x.
Oo, iki x değil emoji.
Ay. Ay.
Stop emojisi. Bak dış ses hiçbir şey söylemiyorsun.
Oo.
Ne?
Şey, e, top, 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 tamam.
Top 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 top. Tamam, güzel güzel gidiyorsun.
E, hamburger.
Hamburger mi? Hamburger.
Heh.
Dış ses söylemiyorsun. Söyle söyle.
Söylemiyorum.
Yüz.
E, popit, popit.
Ay el. <laughs> Popit değil o.
<laughs> Ne?
Ağlayan yüz. Ağlayan altmış dört x oldu. Bir dakika, bu ne?
O, o, o.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? El tamam el. Ya dış ses sen hiçbir şey bilemiyorsun ya.
O.
Bu ne? Bu ne?
Dila iki yüz elli altı x.
Bu ne?
Bir şey bas.
Oo, bowling topuydu ya, of ya.
Aa. Of ya.
Şimdi de aynı oyunun renklisini yapacağız. Ama bu sefer renkleri söyleyeceksin dış ses, tamam mı?
Aa. Tamam, söyleyeceğim.
Şimdi kırmızıyla başladık. Beni yanıltırsan senden bilirim.
Tamam, bas.
Arkadaşlar yazarız ona, tamam mı?
Tamam, renkler benim işim.
Renkler senin.
Renkler benim işim. En sevdiğiniz renk mor rengi arkadaş.
Kırmızıyla başladık, tamam. Mor renk en sevdiğiniz. Kırmızıyla gidiyorum.
Ah tamam.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Oo, Dila çok hızlı gidiyor.
Gidiyorum. Ah gidiyorum. Tamam kırmızı.
Aa, çok hızlı.
Oh, çok hızlı.
Aa, aa.
Ben de çok hızlı. Sarı oldu.
Ha tamam, sarı.
Sarı. Tamam. Sarı yanda. Sağ.
O tamam.
Sol. Sol.
O o.
Sol. Sol.
Çok iyi.
Oo, kırmızı.
Çok iyi. Allah Allah.
Yeşil. Tamam. Allah. Allah yeşil gitti. Tamam yeşil gitti.
Çok hızlı gidiyor.
Yeşil. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten doğru söylüyor. Çok hızlı gidiyor. Ben şimdi nereden geçeceğim?
Ah.
Şuradan geçtim. Buradan geçtim.
Allah Allah.
Kafam geçtim. Kırmızı olacağım. Kırmızı oldum. Ta, oh, oh, bu ne? Bu ne?
Oo.
Sarı o. Ha, bu ne? Sarı tamam. Sarı.
Bılıp bılıp.
Blup blup. Bir dakika arkadaşlar, heyecan yapma.
<laughs> Tamam.
Dur. Sakin oynarsak bence güzel olacak. Sakin.
Ha, çok iyi. Çok iyisin.
Sakin. Sakin. Çok iyi.
Çok iyi gidiyorsun Dila.
Evet. Beni biraz rahatlat ya.
Tamam. Oo, kırmızı, sarı.
Çok gergin oynuyorum. Sa sarı.
Heh.
Tamam sarı. Sarı. Sarı.
Allah.
Hayır ya. Şimdi de salına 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 hem spor yapacağım hem yiyeceğim, izle.
Vallahi vallahi sallanmayı bilmiyorum ama kırmızı yeşil, mavi sarı, kırmızı yeşil, mavi sarı.
Bak şimdi bak. Bir şey. Ay tamam o değil o değil. Yapma dur. Bak şimdi bak başladım.
Ha.
Şu anda hamburgerle başladım.
Ah, tamam.
Güzel. Brokolimi de yedim. Bak şimdi.
Oo, kıvırta kıvırta yere.
Oo kıvırta kıvırta.
Aa, aa.
Oo bunları da yerim valla. Dur scooter'ımı aldım.
Ne yapmaya çalışıyoruz?
Spor yapıyorum. Evet hamburger yemiyorum.
Ha, sporcu mu olmaya çalışıyoruz?
Ha, ay evet sağlıklı beslenmeye çalışıyorum.
Aa, brokoli yeseydin.
Birazcık dumbbell. Dumbbell yapıyorum.
E, aa.
Şimdi buna biniyorum. Bunu yiyorum. Bunu yiyorum.
<laughs> Oo.
Bunu yiyorum. Ve bak şimdi izle. En sevdiğim bölüm geliyor bak.
Ha, tamam hadi.
Kıvırttım kıyı. Aa, aa, göbek de yaparım.
O a a a.
Kalçayla yemek de yaparım. Salçayla ı, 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 dararam dam dam.
<laughs>
<laughs> Demin ki oyuncu ablamızdan sonra sinek olacağız. Yani ne?
Aa, sinek.
Yılan. Tıs, tıs diye.
Ha tamam. İngilizcesi snake diyorsun.
Evet, snake. Bak şimdi başlıyoruz.
Bas bakalım.
Hiçbir yılana dokunmamadan, dokunmadan yemek yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bak şimdi küçük bir yılanız.
Aa!
Hop kapıyoruz.
Bunun eskiden telefonlarda vardı.
Hop hop hop. Evet ama bu yeni versiyondasınız. Bak şimdi yiyecekleri, bak onlar bize çarparsa onlar yiyecek oluyorlar, onları da yiyoruz.
Ee, büyüyor muyuz peki?
Oh yerim vallahi.
Aa, şaka mı?
Bak şimdi hop bana çarpacak, bak gördün mü?
Çarptır. Oo.
Amacımız biraz onları da çarpıtmak bize.
Dila çarptır çarptır.
Çarptırayım mı? Dur bir dakika, ona bir şey söyleyeceğim.
Herkesi.
Çarptırayım derken kendim çarpmayayım da dış ses. Yemek arıyorum. Yemek var mı? Oo burada ne var? Top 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 top.
Yemek de yaparım salçayla.
Oo çok güzel oldu. Bir dakika.
Göbek de atarım kalçayla.
<laughs>
Ah çarptır. Oo. <laughs>
Ah, tamam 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 tamam.
Aa.
O neydi? Oo bir dakika.
Ah çarptı.
Gerçekten.
Aa çarptı çarptı.
Bir dakika. Arkadaşlar lütfen sessiz izleyin bu videoyu. Ben çünkü heyecanlanınca çığlık atma refleksine giriyorum.
<laughs> Dila çarpanları ye, çarpanları.
Çarpanları yediye çarparsak görürsün ya. Şuralarda biraz dolaşsam. Dur şunu çarptırayım mı?
Çarptır.
Oo dur bir dakika. Oo, bir dakika.
O ne öyle ya, şey gibi.
Oo, ya, ben çarptık ya.
Aa. <laughs> Aa ben de.
<laughs> Ben bugün çok fazla gerildim. Oyunlardan başım ağrıdı.
Sarı kırmızı yeşil.
Biraz ne yapalım biliyor musun?
Çarp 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 çarp.
Çarp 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 çalkala çalkala bir şeyler bir şeyler.
<laughs> Aa, relax.
Pop it yapacağız arkadaşlar. Bas çekme, baloncuklu patlatma mı?
Rahatlayacağız.
Bence patlatma. Bak şimdi bak dinle.
Ah, of.
Bak hop. Hop. Ay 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 ay.
Ah. Bunları terse çevirip tekrar patlatabiliyor muyuz?
Oo bak.
Ah.
İşte bu. Ses bak. Bak. Oh, ha, söyle.
Dur bak, tek bir tane patlat, bir rahatlayalım.
Söyle.
Herkes.
Bak hadi bir, iki, üç.
Hadi.
İşte bu. İşte bu.
Aa.
İşte bu. İşte bu ve bu. İşte bu. Ben çok rahatladım. Bir de vücut rahatlığı lazım değil mi ses? Bir de vücudumuz rahatlasın.
Aa evet ya. Masaj mı yapacağız?
Gel kız masaj yapayım sana.
Aa çok iyiymiş.
Oo, bak şimdi beline kremi. Ay bu ne?
O ne?
Yağ sürüyoruz dur. Yağla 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 yağla.
Oo. Oo, yağla yağla.
Ya a, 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 a.
Ha.
Dağıtacağım dur dağıtayım dağıtayım dağıtayım.
Aa. E, eliyle abi sırtım var ya, o kadar rahatladı ki Dila.
Eliyle ooo. Ben de ben de ben de rahatladım. Done diyelim.
Ha, tamam.
Oo çok rahatladı şu anda.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ha şu anda bak diyor. Oh tık a a a a a a a a kızarıyor görüyor musun?
Aa, aa, aa.
Gel oh oy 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 kütletiyorum beli kütletiyorum.
Belini şey yapıyorsun. Oy, oy, oy.
Oy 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 oy.
O, o, o. Dur Dila şey, aa.
Aa, ne oldu? Oo, oo, bu ne oldu?
<laughs> İplerini açmışsın kızın.
Ya saçmalama, ipleri kapattım da ses ya.
<laughs>
Of ya. Yine bugün sizlerle harika eğlenceli oyunlar oynadık. Sizler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Öptüm.